Sevgili arkadaşlar, sınav sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz ama bu arada boş durmamak lazım. Üniversiteler hakkında düşündüğümüz üniversiteler, düşündüğümüz şeyler hakkında araştırmalar yapmanızı tavsiye ederim. Ben diyeceksiniz hocam daha sıralamalar belli değil ama 3 aşağı 5 yukarı bellidir. Yani atıyorum 5-10 üniversite veya 5-10 şehir araştırması yapabilirsiniz bence. Hem zaman geçmiş olur. Sizlere yardımcı olması açısından bazı anketler paylaşacağım sizlerle. Bu URAP raporu sevgili arkadaşlar, 2024-2025 yılına ait, yani geçen seneye. Nedir hocam bu URAP? Üniversitelerin akademik bilimsel çıktılarına göre değerlendirme yapılıyor. Yani üniversitelerde yapılan akademik çalışmalar, işte yazılan makaleler, atıflar vesaire. Bunlarla ilgili yapılan bir değerlendirme. 2018'den günümüze kadar olan değerlendirmeyi görüyorsunuz. En sağda 2024 yılına ait sıralama var. Şimdi tek tek hepsini okumayayım. Sizler görüyorsunuz zaten sıralamaları. Yani Gebze Teknik Üniversitesi mesela normalde A dersiniz, mesela yazılacak bir üniversite değil gibi düşünülebilir ama akademik anlamda gayet başarılı bir üniversite. Yine ona keza Atatürk Üniversitesi, Erzurum Atatürk, yani düşünmez insanlar belki Erzurum diye ama akademik anlamda başarılı bir üniversite. Yine Erciyes Üniversitesi, yani diğerleri zaten bildiğimiz üniversiteler. Ama Anadolu üniversiteleri içerisinde Atatürk, Erciyes ve Gebze'de URAP değerlendirmesinde ilk 15'e giren üniversitelerimiz. Bir başka anket sonucu, bu az önceki anket değildi, değerlendirmeydi. Dediğim gibi üniversitelerin akademik çıktılarına göre yapılan bir değerlendirme. Bu anket, bu da UNIAR'ın yapmış olduğu üniversitelerin öğrenci memnuniyetiyle ilgili bir anket. O üniversitede okuyan öğrencilere sorular soruluyor. İşte üniversiteyle ilgili, üniversitenin sosyal imkanları, bilimsel, hocalar, ıvır zıvır. Buna göre yapılan bir anket. Birinci İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü sevgili arkadaşlar, şaşırtıcı. 229 öğrenciye sorulmuş. Baştaki N yazan yerde kaç öğrenciye soru sorulduğuyla ilgili. İkinci Abdullah Gül, üçüncü Ege Üniversitesi, 4 Yıldız Teknik, 5 İstanbul Teknik. Zaten İstanbul Teknik hep ilk 5'te. Abdullah Gül Üniversitesi ona keza hani normalde belki hiç düşünmeyeceğiniz bir üniversite Abdullah Gül ama öğrenci memnuniyeti anketinde A+ almış. Yani çok yüksek bir puan sevgili arkadaşlar. Aşağıya doğru da sıralamayı görüyorsunuz. Hepsini tek tek okumama gerek yok. Bunlar da öğrencilerin Öğrencilere üniversite ile ilgili sorulan memnuniyet yönüne ilişkin sorularla ilgili yapılan bir anket. Dediğim gibi şu ne, kaç öğrenciye sorulduğu soruların genel memnuniyet puanını da yan tarafta görüyorsunuz. Bu da ödüş sonuçları. Bununla ilgili bir video paylaşmıştım hatırlarsanız. Öğrenci dostu üniversite şehirleri. Bunda da üniversiteden bağımsız şehirlerin öğrencilere sunmuş olduğu imkanlar, işte barınma, ulaşım, sosyal hayat, üniversite öğrencilerine insanların yaklaşımlarıyla ilgili şehirlerin değerlendirildiği ödüş. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 51 bin öğrenci üzerinde uygulanan bir anketti. En memnun olunan şehirler, yani üniversite hayatına yönelik en memnun olunan şehirler sıralamasıydı. Manisa'mız, ben Manisalıyım biliyorsunuz bilenler, 13. sıradaydı geçen yıl. Bu yıl rahmetli Ferdi Zeyrek başkanımızın her alanda olduğu gibi üniversite öğrencilerine yönelik güzel projeleri sayesinde Manisa 13.lükten 3.lüğe yükselmişti. Bu da dediğim gibi üniversite okumayı düşündüğünüz şehirle ilgili size bir fikir oluşturabilecek bir anket. Bakabilirsiniz devamına da hani ondan sonra hangi şehirler var. Ödüş anketi sevgili arkadaşlar. Öğrenci dostu üniversite şehirleri. Öğrenci dostu üniversite şehirleri anketi dersiniz. Ona bakabilirsiniz. Bu da dediğim gibi Üniar'ın yapmış olduğu bir anket. Bunda da diğer listenin devamına bakabilirsiniz. Bu 2025 yeni anket arkadaşlar. Bu da URAP 2024-2025 raporu diye Google'a yazıp URAP 2024-2025 raporu diye. Bu genel sıralama. Orada farklı değerlendirmeler de var. Hani tıp fakültesi olmayan üniversiteler, olan üniversiteler gibi farklı değerlendirmeleri de var URAP'ın. O raporlara da bir bakabilirsiniz. Hani dediğim gibi bu boşlukta sonuçlar açıklanana kadar boş boş duracağınıza aklınızda olan üniversitelerle ilgili ve aklınızda olan şehirlerle ilgili. Çünkü ikisi birbirinden farklı. Hani üniversite iyidir, şehir kötüdür, şehir iyidir, üniversite çok iyi değildir gibi bir kıyas yapmanız açısından, kafanızda düşünce oluşması açısından ben bunu yapmanızı tavsiye ederim. Yani o şehirde okunur mu hocam, bu şehirde okunur mu hocam, ya da o üniversitede okunur mu, bu üniversitede okunur mu? Tabii ki ben bunları size yeri geldiği zaman anlatacağım ama bunları hocalarınıza sormak yerine kendi gözünüzle görüp araştırma yaparsanız çok daha sağlıklı olacaktır sevgili arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.